İsmim Mehmet Çakmak, Gaziantep'liyim. 5 çocuk babasıyım. 13 yıldır da tatlı sektörünün içindeyim. Anteplioğlu Baklava olarak 5 tane şubemiz var. Son olarak da Alem-i Künefe'yi salonumuz 150 kişiliktir. İki katlı olup 500 metrekare aşağı yukarı bir alana kurulu bir düzenimiz var. Alem-i Künefe'nin menüsünde klasik künefe, kaymaklızade, kaymaklı paşa, fıstıkzade, katmer, simit katmer, daha da yani sayamadığımız birçok ürünümüz var. Alem-i Künefe'ye geldiğiniz zaman bir kere ortam çok rahattır, geniştir. Çocuklarınızla, ailenizle geldiğiniz zaman çocuklarınızı çok rahat bir şekilde parka bırakıp kendiniz orada künefenin keyfinde biz kalitede her zaman iddialıyız. Baktığınız zaman her ürünün bir altyapısı vardır. Öncelikle kadayıfı kendimiz döküyoruz. Fıstığı Antep'ten getiriyoruz. Sade yağını Urfa'dan getiriyoruz. Bu lezzetleri bir arada birleştirdiğin zaman ortaya muazzam bir şey çıkar. Alem-i Künefe saat 16 ile 02 arasında hizmet vermektedir. İnsanlar genelde akşam yemeklerinden sonra tercih ettikleri için burayı, o yüzden o saatlerde hizmet vermekteyiz. Özel günlerde toplu hizmet ve organizasyon yapabiliyoruz. Onlara da en iyi şekilde hizmet vermek için uğraşıyoruz inşallah. Isparta halkı olarak herkese Alem-i Künefe davet ediyoruz ve bekliyoruz. Hizmetimiz sınırsızdır. İkramlarımız. Eminim herkes memnun kalacaktır. Lezzet garantiliyiz. Üretimden tüketime tüm aşamaları kendimiz yapmaktayız. Ailece herkesi Alem-i Künefe'ye bekliyorum.